Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 2. dönem 2. sınav sorulan cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Boşluk doldurma sorumuz var. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile olan evliliği 25 yıl sürdü. Bu evlilikten 4'ü kız ve ikisi erkek olmak üzere toplam 6 çocuklar dünyaya geldi. Kızların isimleri, bakın boşluk var burada. 1, 2, 3 tane ve 4. 4 kızımızın ismi. Oğulları ise 1, 2. Yani Hazreti Hatice'den doğan 4 kız 2 oğlanı soruyor. Peygamberimizin nokta nokta dışındaki diğer çocukların tamamı Peygamberimiz hayattayken vefat etmiştir. Sadece kızı nokta nokta Peygamberimizden 6 ay sonra vefat etmiştir. Yukarıdaki paragrafa gelen kelimeleri doğru şekilde eşleştirin. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile olan evliliği 25 yıl sürüyor. Bu evlilikten 4'ü kız ve ikisi erkek olmak üzere toplam 6 tane çocuklar oluyor. Kızların isimleri bakın Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Oğulları ise Kasım ve Abdullah'tır. Peygamberimizin Hazreti Fatıma dışındaki diğer çocukların tamamı Peygamberimiz hayattayken vefat etmiştir. Sadece kızı Hazreti Fatıma Peygamberimizden 6 ay sonra vefat etmiştir. Ayrıca Peygamberimizin Maria adlı eşinden de İbrahim adlı çocuğu olmuştur. O da kendisinden önce vefat etmiştir. İkinci sorumuza devam edelim. Peygamberimiz eşine nasıl davranırdı? İki tane örnek yazınız. Peygamberimiz hayat arkadaşı olan Hazreti Hatice'ye her konuda yardımcı olurdu. Mesela evde bulunduğu zaman ev işlerinde Hazreti Hatice'ye, eşine Peygamberimiz yardım ederek onun yükünü hafifletirdi. Gerektiği zaman da elbisesinde diyelim sökük varsa elbisesinin söküklerini kendisi dikerdi. Ayakkabılarını kendisi tamir ederdi. Eşinin yaptığı yemekte asla kusur aramaz, yemekten sonra da eşine teşekkür ederdi diye örnekler verebiliriz. Üçüncü sorumuz, aşağıda tabloda yer alan iki hadisi şerifte Peygamberimiz ve aile fertlerinin hangi örnek davranış ve tavsiyelerde bahsedildiğini karşılarına birer cümleyle yazınız diyor. Şimdi Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusunu eziyet etmesin hadisimiz çerçevesinde komşularımıza karşı saygılı olmalıyız. Hatta Peygamberimiz ne buyuruyor? Cebrail aleyhisselam bana komşu hakkından o kadar bahsetti ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim demiştir. Müslümanların evlerinin en hayırlısı içinde yetime iyilik ve ikram edilen evdir. Hadisinin karşılığı da yetimlere ve yardıma muhtaç diğer kimselere ikramda bulunmalıyız şeklinde. Yetimler, babasız dünyaya gelenler, öksüzler, annesini kaybedenler. Dolayısıyla zekat ve sadaka ibadetleriyle öncelikle Müslümanlar en yakınlarından başlayarak yakın akrabalarından, yakın komşularından uzak komşulara doğru diğer Müslümanlara, ihtiyaç sahiplerine yardım etmelidirler.
Dördüncü sorumuz. Hazreti Hasan babası Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra halife ilan edildi. 6 ay kadar halifelik yaptıktan sonra Müslümanlar arasında bir huzursuzluk olmaması için halifeliği bırakarak ailesiyle birlikte Medine'ye gitti. Hayatının geri kalan kısmını orada siyasetten uzak bir şekilde geçirdi ve 669 tarihinde vefat etti. Yukarıdaki metinde bahsedilen Peygamberimizin torunu Hazreti Hasan'ın güzel ahlaki özelliklerinden ikisini yazınız. Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma ile damadı Hazreti Ali Peygamberimizin en yakınlarıydı. Kendisinin soyu da onlar vesilesiyle devam etti. Hazreti Hasan ve Hüseyin de Peygamberimizin torunlarıdır. Burada Hazreti Hasan'ın güzel ahlakından bahsediyor ki Hazreti Hasan adaletli, cömert, sabırlı, yumuşak huylu, yardımsever ve alçak gönüllü bir insandı. Beşinci sorumuz, Kevser suresinin okunuşunu ve anlamını, pardon okunuşunu yazın sadece. Kur'an-ı Kerim'de 114 sure var. En uzun sure Bakara suresi 286 ayet. En kısa suremiz de Kevser suresi 3 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter şeklinde. Şayet bu şekilde okunuşunu sorarsa yazacaksınız. Anlamını sorarsa Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlayacaksınız. Ey Muhammed, doğrusu sana pek çok nimet vermişizdir. Öyleyse Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu adı sanı ortadan kalkacak olan sana kin tutardır diye anlamını yazabilirsiniz. Altıncı sorumuz aşağıdaki görsellerde caminin bölümleri verilmiştir. Bu bölümlere verilen isimleri kutucuklara yazınız diyor. Sevgili arkadaşlar, camiye girdiğimiz zaman tam karşımızda bakın bu şekilde mihrabı görürüz. Mihrapta imamlar farz namazları cemaatle kıldırırken işte mihraba dururlar. Arkasına da cemaat saf saf dururlar. Namaz kıldırdığı yere imamın mihrap denilir. Hemen mihrabın sağ tarafında merdivenli olarak çıkılan yere ise minber denir. Minber ise cuma ve bayram namazlarında hutbe okunan yerdir. Yedinci sorumuz, Hz. Muhammed'in doğumundan vefatına kadar geçen hayatını övgü dolu sözlerle anlatmak için makam eşliğinde okunan uzunca şiirlere denir. Bu şiirlerin en meşhuru Süleyman Çelebi'nin bir gece rüyasında peygamberimizi gördüğünde o güzel duygularla yazdığı ve halk arasında nokta nokta olarak bilinen Vesiletün Necat'tır. Bu şiir daha sonra bestelenerek kültürümüzdeki doğum, ölüm gibi törenlerde okunmaya başlanmıştır. Yukarıdaki paragrafa gelmesi gereken sevgili arkadaşlar Vesiletün Necat'ın Türkçesi Mevlid'dir. Süleyman Çelebi'nin peygamberimiz için yazmış olduğu en güzel şiirlerden oluşmaktadır. 8. sorumuz aşağıda isimleri verilen eserlerin yazarlarını karşısına yazınız. Divan-ı Lügat Türk, Kaşgarlı Mahmud'un yazmış olduğu Araplara Türkçe öğretmek için yazılan bir eserdir. Kaşgarlı Mahmud, Divan-ı Lügat-ı Türk yazacağız. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in Divan-ı Hikmet'te Hoca Ahmet Yesevi'nin eserleridir. Dini bilgilerin yer aldığı güzel eserler.
Dokuzuncu sorumuz, bayramlaşma törenlerimizde de dinin etkilerini açıkça görmek mümkündür. Buna göre Ramazan veya Kurban bayramlarında gerçekleştirdiğimiz bayram geleneklerimize iki tane örnek veriniz. Müslümanların iki tane dini bayramları vardır. Ramazan ve Kurban bayramları biliyorsunuz. Bayram gelmeden önce temizlikler başlar, hazırlıklar başlar, bayram alışverişleri yapılır, kurbanlıklar alınır, şekerler, tatlılar alınır, evlerimiz temizlenir ve almış olduğumuz güzel bayramlık elbiseler giyinir. Sabahleyin bayram namazı için camiye gidilir. Ardından kabir ziyaretleri yapılır. Daha sonra bayram yemeğinden sonra işte büyüklerimizin ellerinden öpülür. Büyüklerimiz küçüklerimize harçlıklar verilir. Ardından da sıla-i rahim dediğimiz akrabaları ziyaretler başlar komşularla birlikte. Son sorumuz da Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar için kutsal bir mekan olarak kabul edilmektedir. İlk kez yapımı Hazreti Süleyman Peygamber tarafından tamamlanmıştır. Mescid-i Haram yani Kabe ve Mescid-i Nebi ile birlikte Müslümanlarca kutsal kabul edilen 3 önemli mescitten birisidir. Hatta Kabe kıble olmadan önce Müslümanlar bu mescide yönelerek namaz kılıyorlardı. Hz. Muhammed'in Miraç yolculuğuna çıkmadan önce buraya getirilmesi de bu mekanın Müslümanlar için ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Bu metinde bahsedilen mescidin adı nedir? Hangi şehirde yer almaktadır? Peygamberimiz 3 tane mescid için yola çıkılacağını söylemiştir. Bunlar Mescid-i Haram yani Kabe'nin bulunduğu mekan, Mescid-i Nebi, Medine'deki Peygamberimizin mescidi ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa. Müslümanların ilk kıblesi şu anda İsrail'in işgali altındaki ilk kıblegahımız, aynı zamanda Peygamberimizin miraca yükseldiği yer. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere örnek bir sınav çalışması yaptık. Hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.